Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz 7. sınıf öğrencilerimiz için 7. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem 1. Ortak Yazılı Sınav Soru Dağılım Tablosuyla birlikteyiz. Bu senaryomuzda arkadaşlar aşağıdaki görmüş olduğunuz kazanımlarla ilgili sorularımız bulunmakta. Toplam 5 tane sorumuz senaryo 1'de bakanlık tarafından hazırlanan örnek sorularda verilmiştir. Bu 5 tane sorunun arkadaşlar 4 tanesi basit düzeyde sorular, bir tanesi biraz daha karmaşık düzeydeki bir soru olmakta. Birinci soru, bir yerdeki nüfus yoğunluğu nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle bulunur. Yani nüfusu kapladığı şehrin yüz ölçümüne bölerek nüfus yoğunluğu bulunur. Yozgat 420.699 nüfuslu bir Orta Anadolu şehridir. Yüz ölçümü 13.690 kilometredir. Mersin 1.938.389 nüfusa sahip Akdeniz kıyı şeridinde yer alan bir şehirdir. Yüz ölçümü 15.485 kilometredir. Buna göre hangi ilin nüfus yoğunluğunun fazla olduğunu yazalım. Evet, burada baktığımız zaman arkadaşlar yüz ölçümleri 13.000, 15.000 birbirine çok yakın arkadaşlar büyüklük olarak, ancak nüfusa baktığınız zaman burası 420.000, Mersin yaklaşık 2 milyon arkadaşlar. Yozgat'ın yaklaşık 5 katı nüfusa sahip, ancak yüz ölçümleri birbirine çok yakın olduğu için biz nüfusu yüz ölçümüne böldüğümüzden dolayı Mersin ilinin nüfus yoğunluğu daha fazladır. Verilen bilgilerden yola çıkarak bu ildeki nüfus yoğunluğunun fazla olmasının nedenlerini yazalım. Mersin'de arkadaşlar Akdeniz bölgesinde bulunduğundan dolayı tarım, ticaret, sanayi ve turizm burada gelişmiş olduğundan dolayı nüfus yoğunluğunu etkilemektedir. İkinci soru, Abdullah ailesiyle birlikte Şırnak'ta yaşıyor. Abdullah'ın ailesi yazın okullar kapanınca fındık toplamak için Giresun'a göç ediyor ve fındık işi bittikten sonra sağladıkları kazançla birlikte memleketleri olan Şırnak'a dönüyorlar. Bu parçada Abdullah'ın ailesinin yaptığı göçün türünü yazarak açıklayalım. Evet, buradaki Abdullah'ın ailesinin yapmış olduğu göç mevsimlik, yani geçici bir göçtür arkadaşlar. Mevsimde gidip çalışıyorlar. Daha sonra tekrar geri dönüş yapıyorlar. Genellikle tarım ve turizm sektöründeki bölgelerden yaz aylarında yapılan göç türlerinden birisidir. Buradaki fındık gibi veya pamuk toplamak gibi ya da yaz dönemi turizm bölgesindeki otellerde, işletmelerde çalışmak üzere gitmek arkadaşlar mevsimlik göçtür.
Üçüncü soru, 1971 yılında üretilen bilgi saklama kapasitesi düşük olan disketler 1980'li yıllarda yerini yüksek bellekli kompakt disklere bıraktı. 1995 yılında ortaya çıkan DVD'ler ise daha verimliydi ve yedekleme birimi olarak da yıllar geçtikçe CD'lerin yerini almaya başladı. 1999'da daha yüksek kapasiteli SD memory kartlar, 2000'li yıllarda ise yüksek bilgi saklama kapasiteli USB flash bellekler ve taşınabilir hard diskler çıkarıldı. Verilen bu bilgileri bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılması katkıları açısından yorumlayalım. Teknoloji geliştikçe bilginin korunması, depolanması, aktarılması daha kolaylaşmıştır ve hızlanmıştır. Bu da insanların bilgi ve kültür düzeylerinin artmasını sağlamıştır. Dördüncü soru, özgür düşünce ortamının bilimsel gelişmelere katkılarını Türk İslam medeniyetinde yetişen bilginlerden birinin yaptığı çalışmalarını örnekler vererek açıklayınız. Evet, burada örneğin Harizmi eğitim almak için gittiği Bağdat'ta Abbasi Halifesi Memun'un büyük yardım ve destekleri çalışmaları sürdürmüştür. Cezeri Artuklu hükümdarı Mahmud'un destekleriyle yapmıştır. Biruni ise Gazneli Mahmud'un destek ve ilgisiyle arkadaşlar çalışmalar yapmıştır. Bu senaryodaki arkadaşlar 5. ve son sorumuza geçelim. Tımar sisteminde üretim yapan çiftçi toprağını sebepsiz yere ekip biçmezse toprağı elinden alınırdı. Toprağı 3 yıl ekip biçmeyen çiftçi çift bozan akçesi adında bir vergi ödemek zorunda kalırdı. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamalarına neyi amaçladığını yazalım. Üretimde devamlılığı sağlamak, tarımsal üretimin devamlılığını sağlamak, toprakların her yıl düzenli olarak ekilip biçilmesini sağlamak amaçlanmıştır bu vergide arkadaşlar. 7. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem 1. yazı sınav soruları senaryo 2 bakanlık tarafından hazırlanmış ikinci senaryomuza bakalım. Bu senaryomuzda arkadaşlar buradaki kazanımlarla ilgili toplam 7 tane sorumuz bulunmakta. Buradaki 7 sorunun arkadaşlar tamamı da basit düzeydeki kazanımlarla ilgili sorulardır. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Birinci soru Kocaeli ile ilgili bilgiler vermiş. Öncelikle okuyalım. Bu metinde bir yerin nüfusunun fazla olmasında etkili olan faktörlerden hangilerinden bahsedilmiştir? Evet, Kocaeli doğal bir liman olan İzmit Körfezi işlek bir deniz yoludur. Bunun yanında gelişmiş bir karayolu ve demiryolu ağına sahiptir. Kışlar kısmen ılık ve yağışlı, yazlar sıcak ve az yağışlı geçer. Burada bulunan pek çok fabrikada plastik, tekstil, otomotiv, kimya, metal, mobilya gibi alanlarda üretim yapılmaktadır. Tüm bunlar Kocaeli nüfusunu artıran nedenlerdendir.
Evet, buradaki arkadaşlar faktörler ulaşım imkanlarının iyi olması, iklim şartları, ticaret ve sanayinin gelişmiş olması, iş imkanlarının çokluğudur. İkinci soru. Abdullah ailesiyle birlikte Şırnak'ta yaşıyor. Abdullah'ın ailesi yazın okullar kapanınca fındık toplama için Giresun'a göç ediyor ve fındık işi bittikten sonra sağladıkları kazançla birlikte memlekette olan Şırnak'a dönüyorlar. Bu parçada Abdullah'ın ailesinin yaptığı göçün türünü yazalım. Evet, Abdullah'ın ailesi arkadaşlar sadece yaz mevsimi için mevsimlik geçici göç yapmıştır. Genellikle tarım ve turizm sektöründe çalışmak üzere yaz aylarında yapılan bir göç türüdür. Pamuk toplamak, fındık toplamak, çay toplamak, otellerde çalışmak gibi sebeplerle geçici mevsimlik göç yapılmaktadır. Üçüncü soru. Devlet anayasaya göre sağlıklı, planlı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek, çarpık kentleşmeyi önlemek için imar planları hazırlar ve bu plan dışında bulunan alanlara mesken yapılmasına izin vermez. Bu durum temel hak ve özgürlüklerden hangisinin sınırlandırıldığında örnek olarak gösterilebilir? Evet, burada arkadaşlar yerleşme özgürlüğü. Dördüncü soru. 1971 yılında üretilen bilgi saklama kapasitesi düşük olan disketler 1980'li yıllarda yerini yüksek bellekli kompakt disklere bıraktı. 1995 yılında ortaya çıkan DVD'ler ise daha verimliydi ve yedekleme birimi olarak da yıllar geçtikçe CD'lerin yerini almaya başladı. 1999'da daha yüksek kapasiteli SD memory kartlar, 2000'li yıllarda ise yüksek bilgi saklama kapasiteli USB flash bellekler ve taşınabilir hard diskler çıkarıldı. Verilen bu bilgileri bilgilerin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılmasına katkılar açısından yorumlayalım. Burada teknoloji geliştikçe bilginin korunması, depolanması, aktarılması daha kolaylaşmış ve hızlanmıştır. Bu da insanların bilgi ve kültür düzeylerinin artmasını sağlamıştır. Beşinci soru, burada bir metin verilmiş arkadaşlar. Metne göre El-Harizmi'nin hangi bilim alanlarının gelişmesine katkı sağladığını yazalım. Abbasi Halifesi Memun, Bağdat Saray Kütüphanesi'nin yönetimini El-Harizmi'ye vermiş. Ayrıca yabancı eserlerin tercümesini yapmak amacıyla kurulan Beytül Hikme yani Bilgelik Evi isimli akademide bilimsel çalışmalar yapmış, bütün imkanları sunmuştur. Kendisine sunulan bu çalışma ortamını iyi değerlendiren El-Harizmi'nin birinci ve ikinci dereceden denklemlerin sistematik çözümü için yöntem geliştirmiş, sıfır rakamını ilk defa kullanmıştır. Bilim insanlarıyla beraber bir dünya haritası çizmiş, dünyanın çapını hesaplamak için çalışmalar yapmıştır. Ayrıca dağ ve nehirleri, yıldızlar ve gezegenlerin hareketlerini, güneş ve ay tutulmalarını incelemiştir. Burada arkadaşlar birinci ve ikinci derece denklemler, matematikle ilgili Dünya haritası ve dünyanın çapını hesaplamak, dağ ve nehirleri göstermek, yıldız ve gezegenler vermiş arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar coğrafya ve astronomi bilimiyle. 6. soru. Bilimsel gelişmelerin temellerinin atılmasına iyonların katkısı büyüktür. Bunun en önemli nedenlerinden biri iyonlarda yöneticilerin farklı düşüncedeki bilim insanları ve düşünürlerin görüşlerini açıklamalarına olanak tanımasıdır. Buna göre iyonlarda bilimin gelişmesindeki etkili olan unsurları yazalım. Özgür düşünce ortamının olduğundan dolayı, düşünce özgürlüğünün varlığı, bilime ve bilim insanlarına değer vermesinden dolayı arkadaşlar bilim insanları rahatça görüşlerini ifade etmişlerdir. 7. soru. Babil Kralı Hammurabi'nin hazırladığı kendi adını taşıyan kanunların 42. maddesi şöyledir. Eğer bir kişi işlemek üzere bir tarlayı teslim alır ve o tarladan hiçbir mahsul elde edemezse bu onun tarlada çalışmadığını ispatlar ve bu kişi komşusunun yetiştirdiği kadar tahılı tarla sahibine teslim etmelidir. Hammurabi'nin hazırladığı bu kanunla ilgili bir madde eklenmesinin amacını yazalım. Tarımsal üretimi korumak, üretimin devamını sağlamak, tarla sahibinin haklarını korumak için bu şekilde bir madde eklenmiştir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.